Merhaba, Demet Tufan ben. Kostüm tasarımcısıyım. 52 yaşındayım. Yüzüme ufak tefek işlemler yaptırıyorum. Fakat her zaman doğal yaşlanmaktan yanayım. İlk başta cildimin kuruması, matlaşması, buralarımın biraz sarkmaya başlaması ve güneşe çıkar çıkmaz hemen hızlı bir şekilde lekelenmeye başlamaktı aslında beni ilk rahatsız eden şeyler. Çok yakın bir arkadaşım yaptırmıştı. İlk onda gördüm ve gerçekten de değişimi gördüm cildindeki. Ve o şekilde ben de ilk seansımı yaptırdım. Ve ilkinden sonra dahi gerçekten güzel bir ilerleme oldu cildimde. Rengi parladı, nem oranı çok ciddi anlamda artmaya başladı. Elastikiyet durumu daha sıkılaştı. Dolayısıyla devam edeceğim. Her şeyden önce cildimdeki o güzelliği fark edince moralim yükseldi. Bundan sonra da olması gerektiği gibi devam edeceğiz.